Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte lezzetli, sağlıklı, fonksiyonel, güzel bir poğaça yapacağız. Glutensiz, vegan, tatlı patatesli poğaça yapacağız. Tatlı patates bir tane almanız yeterli. Şimdi bu tatlı patatesi güzelce haşladık. Haşladıktan sonra şöyle bir güzel de eziyoruz. Daha sonra içerisine şöyle birazcık zerdeçal, birazcık tuz, karabiber, sarımsak tozu, soğan tozu ve pul biber ilave ediyorum. Daha sonra içerisine ince kıyılmış dereotu ya da maydanoz ekliyorum. Olarak da içerisine ben bir yemek kaşığı kadar inaktif besin mayası koyuyorum. Peynir de koyabilirsiniz. İnaktif besin mayası içerisinde yüksek oranda B on iki ve protein içeriyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peynirimsi bir tadı ve kokusu var zaten. Makarnalara, soslara, çorbalara, böyle börek içlerine rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bizim harcımız hazır. İç harcımızı köşeye aldık. Şöyle üç yüz otuz gram kadar nohut unumuz var. Siyah nohut unu da kullanabilirsiniz ya da herhangi bir glutensiz unu da kullanabilirsiniz. İçerisine bir paket kabartma tozu koydum. Dilerseniz bir çay kaşığı karbonat ve üç dört damla limon sıkabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ve üç yemek kaşığı kadar bitkisel süt kullanıyoruz. Ben badem sütü kullanıyorum burada. Daha sonra içerisine şöyle iki yemek kaşığı keten tohumuna altı yemek kaşığı su ekledim. Bunun jelleşmesini sağladık. Bunun içerisine koyduk. Ee, bunu tercih etmezseniz bunun mukabili iki yumurtadır. iki yumurta da kullanabilirsiniz. Son olarak çeyrek maden suyu ekliyoruz. Bunun da mukabili iki yemek kaşığı yoğurt. Bunların hepsini şöyle bir güzel karıştıralım. Bu arada tam karıştırmadan aklıma geldi. Bunların da içerisine tuz ve karabiber ekliyoruz. İlk olarak şöyle elimize birazcık zeytinyağıyla yağlıyoruz ve hamurumuzdan bir parça alıyoruz. Bunu şöyle güzelce inceltiyoruz elimizin içerisinde. Ve daha sonra şöyle hazırladığımız harçtan içerisine bir kaşık kadar koyup şöyle kapatıyoruz.
Poğaçalarımızı hazırladık ve son olarak üzerine şöyle bir kasenin içerisine birazcık su ve birazcık da kullandığım undan, yani şöyle bir çay kaşığı kadar koyup karıştırıp üzerine koyuyorum. Dilerseniz burada, e, yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ve daha sonra üzerine birazcık da susamı ekleyip önceden ısıttığımız yüz altmış derecelik fırında yaklaşık bir otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Şöyle gösterelim. Poğaçalarımız hazır. Tadı oldukça lezzetli. Şöyle içinde tekrardan göstermiş olalım. Bu tarz sağlıklı ve glutensiz tarifler, eee, açıkçası çocuklarınız için çok daha faydalı. En azından içeriğinde ne olduğunu bildiğiniz tarifler. Normal bir anne çocuğunun bir şey yemesine mutlu olur ama bu tarz şeyler yemesine eminim daha çok mutlu olur. Çünkü içerisinde bir katkı maddesi yok. Sağlıkla, keyifle, afiyetle tüketebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de yapıp da beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.